Bugün fırında levrek pişireceğiz. Ee, levreklerimiz yıkandı, tuzlandı. Ee, şu anda ben tepsimin altını yağladım. Soğanlarımı halka halka doğradım. Patatesimi de doğradım. Ee, yağlanmış tepside şöyle bir karıştırdım. Ben patateslerimi balığın üstünde e, kızarsın istiyorum. Alt tabanına bırakmayacağım. Balıklarımızdaki püf noktamız şu. Balıklarımızı e, aldığımız zaman pullu kısımlarını mutlaka çizdirin. Yahut çizdirmediyseniz evde siz çizikler atın. En önemli özelliği bence pullu kısımlar tuzu çekmiyor. Bunu birçok kişi unutuyor bence. Üst kısmını tuzlamanın da hiçbir anlamı kalmıyor. İçini tuzladıktan sonra ben bu açılan yerlerden de balığımı tuzluyorum. Limon benim için isteğe bağlı bence. Çünkü herkes balığı limonlu sevmiyor. Ben çok tercih etmiyorum limonu. Burada kasede bir miktar zeytinyağı, dört beş diş sarımsağım ve bir çay kaşığı kadar da karabiberim var. Bu sosumu levreklerimin, tuzladığım, dinlenmiş, süzülmüş levreklerimin içine süreceğim. Sarımsaklarımı da ayrıyetten içine bırakacağım. Ayrıyetten içine soğan ve yine patates bırakılabilir. Ben sadece doğrarken parçalamış olduğum soğan parçalarından bırakacağım. Defne yaprağı güzel bir koku veriyor. Bu şekilde tepsime soğanlarımın üstüne levreklerimi dizeceğim. Fırından çıkarmaya yakın da aynı tavuklarda yaptığım gibi de biberlerimi de tepsimin üzerine bırakacağım. Ben balığı fırınlarken e, herhangi bir folyo ya yağlı kağıt kullanmıyorum. Bu şekilde pişireceğim. Zaten üzerinin biraz kurumasını istiyorum. Üzerindeki bu pullu olan deri e, kızarınca, kuruyunca tek bir parça halinde çıkmış oluyor. O yüzden ben üstünü kapatarak pişirmeyeceğim. Patateslerim de üstte kalarak pişecek, kızaracak.
Renk olsun diye ben domates koyacağım. Zaten balığın yanında genelde bol salata yendiği için fırınlarken çok domates kullanmıyorum ama şu anda renk olsun diye bir tane domatesimi halka halka doğradım. Kalan yağlı sosumu da balığın en üstüne. Balığımız fırınlanmaya hazır. Pişince tekrar görüşelim. Yemeğimiz yemeğe hazır.